Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda bilge insanın gerekliliğinden bahsedeceğiz. Günümüz dünyasında giderek artan yaşam tarzı çeşitliliği, ortaya çıkan fikir ve düşüncelerin rengarenk yelpazesi ve insanların nereye sürükleneceğini bilmediği düşünce nehirleriyle birçok insan kendini kaosun ortasında yaşarken buluyor. Neden her şey bu kadar karmaşık görünüyor? Neden giderek daha fazla insan nereye gidersem gideyim bir eksiklik ve tatminsizlik hissediyorum diyor? Neden hiçbir düşünce okulu, felsefi akım ya da inanç sistemi bu boşluğu dolduruyor gibi görünmüyor? Daha fazla insan neyi sorguluyor? Kendini ifade etmeye çalışanların oluşturduğu tüm gruplara katılsam, hepsini bir şekilde harmanlasam ne olurdu? Huzuru bulur muydum? Ve sonuç daha da derin bir kaos, kafa karışıklığı, zihinsel dağınıklık, beyinde çarpışan nöronlar, kısa devreler olurdu. Peki, mutluluk nedir? O, yalnızca şimdiki anda nadiren yaşanan bir huzur ve neşe hali. Üstelik bu anlar bile geçicidir. Çünkü bedene, daha doğrusu egoya aittir. Peki ne yapılmalı? Gerçek, kalıcı huzur nedir? Cevabın bir kısmı kendini bilmekte yatar. Fakat bu çoğu kişinin yüzeyde sıkça tekrarladığı türden bir kendini bilmek değildir. Bu, şunu ya da bunu severim, ne düşünürsem o olur ya da evren sadece iç dünyamın bir yansımasıdır gibi boş ifadelerle hiçbir ilgisi yoktur. Bunlar gerçeklikten çok uzaktır. Burada bahsedilen kendini bilmek, gerçek özünü, hakikatini, özünü tanımakla ilgilidir. Ama önce insanın gerçekten kendini tanıma arzusunu hissetmesi, o hazır oluşu içinde duyması gerekir. Kişi, ben kimim ya da bu evren nasıl işliyor gibi sorular sormaya başlamalı ve varoluşunun amacını anlama isteğini hissetmelidir. İçinde bulunduğumuz sistem bizi de kapsar ve bu sistemin içinde muazzam bir düzen, kusursuz bir akış ve derin bir yapı vardır. Sistem, makrokozmostan mikrokozmosa ve mikrokozmostan tekrar makrokozmosa doğru kesintisiz bir döngü içinde hareket eder. Tüm varoluşu ilahi bir iletişim ve uyum içinde tutan temel kuvvetlerle birbirine bağlı bir ağ üzerinden işler. Bu muazzam ve sınırsız kozmosun, yani bizim de sadece bir parçası olduğumuz bu evrenin etkileşim ağı gerçekte nasıl işliyor? Bir insan kendini tanımaya hazır hale gelirse sorular kendiliğinden ortaya çıkar. Bu evrende ben nasıl yer alıyorum? Benim gerçekliğim, özüm nedir? Ve bu büyük kozmik bütünle nasıl bağlantılıyım? Bazı gerçekler vardır ki bunlar ne analiz edilebilir, ne yorumlanabilir, ne de yalnızca ampirik verilerle ya da akılla tam olarak kavranabilir. Bilim insanları bu gerçekliğin bir kanadını araştırabilse de çabaları eksik kalır. Gerçek dengeyi sağlamakta ya da bilginin özüne ulaşmakta yetersizdirler. Bilginin gerçeği zihinsel olarak kavranamaz. O ancak şahit olunarak ve yaşanarak anlaşılır. İnsanda bilinç dediğimiz şey aslında vahşi bilginin bir deposudur. Çoklu katmanlardan oluşur ve her biri mutlak kaynağa bağlıdır. Bu bilinç seviyelerini bir soğanın katmanlı zarları gibi hayal edin. Her bir perde bir sonrakini korur. Onları modeller ve metaforlar aracılığıyla anlamaya çalışabiliriz. Ancak bir bilinç seviyesinden diğerine yükselmek, bırakın onları tamamen aşmayı, bilge ve kemale ermiş bir varlığın rehberliği olmadan imkansızdır. Böyle bir bilgede kendi bilgeliğine ancak o iç alemleri daha önce yürümüş başka bir mükemmel üstadın rehberliğiyle ulaşmıştır. Böyle bir üstadın elinin dokunuşu olmadan bu iç odalar, bu mühürlü veri kutuları açılamaz. Çünkü bu sırların anahtarı aydınlanmış olanın elindedir. Bilge kişi kendi ilahi özünün farkına varmış, farkındalığını hakikat boyutuna yükseltmiş ve başka bir uyanmış varlığın rehberliğinde kendini gerçekleştirme yoluyla içsel aydınlanmaya ulaşmış bir insandır. Her topluluk, ister büyük, ister küçük olsun, rehberliğe ihtiyaç duyar. Her öğrenim alanında gerekli eğitimi almış, hem kapasiteye hem de deneyime sahip, bilgiyi aktarabilecek nitelikli bir öğretmene sahip olmalısınız. Ailede ebeveynler çocuğa rehberlik eder. Okulda ise bir öğretmen fiziksel dünyanın bilgisini aktarır. Fakat benliği, benlik aracılığıyla benliğe açığa çıkaran öğretmen, böyle bir rehber sıradan yerlerde bulunmaz. İşte o rehber, gerçek bilge, üstad, kendi varlığının özüne ulaşmış olandır. O, bilgiyi sadece kitap satırlarından değil, aynı zamanda göğsünün derinliklerinden, aydınlanmış kalbinden de edinmiştir. O, bilgiyi yaşamış ve tecrübe etmiştir. Zihni, aklı ve kalbi arasında ilahi yolu kurmuştur. Bilgeler sadece şekilleri ve fiziksel görünümleri görmezler. Onlar o şekillere hayat veren kaynağı idrak etmişlerdir. Onlar alt atom parçacıklarının neden bazen madde, bazen de dalga olarak göründüğünün ardındaki sırrı anlayanlardır. Ve bu yüzden gerçekten kendini bilmek isteyen arayıcı böyle bir üstadın bilgeliğine ve rehberliğine yönelmelidir. Hayat, yaşanan her şeyi kaydeder ve her varlığın özü, deneyimlerini doğuştan gelen kapasitesi ve alıcılığı oranında aktarır. İnsan zihni her şeyi dünyevi akılla çözmeye çalışırken burada tökezler. Çünkü yalnızca dünyevi verilerle donatılmış ve maddi alem tarafından şartlandırılmış beyin, yalnızca depolanmış bilginin sınırları içinde çalışır. Peki o zaman sessizce bekleyen, dokunulmamış diğer nöronları ne uyandırır? İnsanlık henüz bunu bilmiyor. Gerçeğin bilgisi zaten varlığın içinde mevcutken neden örtülüdür? Neden erişilemez, görülmez, kullanılmaz? Ve böylece insanlık, sebebin içinde monotonca sürüklenir, kendini yanılsama girdabından çekip çıkaramaz. Oysa bilge olan, ilahi aşkın taşıyıcısı, anlam aleminde daha yüksek bir farkındalığa ulaşmış, bilgi ve aşkın, hakikat ve yaratılışın iki kanadını açmıştır. Ve bu bilge yalnızca gerçekten kendini bilmek isteyenin elini tutar. Bilge, üstad, dünyevi sahnede alt zihnin oyunlarıyla dolaşanların rehberi değildir.
Onlar yanılsamadan kurtulmak, kendini bilmek için gece gündüz ağlayan, özlem duyanların rehberidir. Hayatın doğum, ölüm, evlilik, iş ve çocuklarla sınırlı olmadığını kavrayanlar, bu sahneden daha fazlası olması gerektiğini hissedenler içindir. The Truman Show filmindeki gibi yanılsama duvarını aşmaya, kendini bilmeye, koşullanmış düşüncelerin hapishanesinden kaçmaya özlem duyarız. Gerçekten özgür olmak için derin bir iç özlemle bilge birinin öğretilerini aramak gerekir. Peki, arayış içindeki biri böyle birini nasıl tanıyacak? Eğer kalp o varlıktan yayılan bilgelik ve ilahi sevgi karşısında hayranlıkla titriyorsa, eğer kulağa giren sözler kalbe iner ve daha önce bilinmeyen bir huzur getirirse, o zaman bil ki gerçek olgun insanı, gerçek kişiyi bulmuşsundur. Dünyanın bu sahnesinde neden bulunduklarını, gerçekte kim olduklarını ve bu engin kozmik tasarımın gizli özüne nasıl ulaşacaklarını merak edenler zaten yoldadır. Kendi iç özleri derin bir iç istekle oraya ulaşmak istedikleri sürece onları kader yoluyla o bilgenin kapısına götürecektir. İzlediğiniz için teşekkürler.